İnce Ayrıntı kanalından hepinize merhabalar. Karadeniz gazının deniz tarafındaki iletişim hatları inşaatının tamamlandığını bildiren Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, ben sık sık yurt dışına çıktığımda mevkidaşlarım, bu projeden bahsederek bize işbirliği tekliflerinde bulunuyor, dedi. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Karadeniz gazının deniz tarafındaki iletişim hatları inşaatının tamamlandığını söyledi. Filyos Doğal Gaz İşleme Tesisinde, Yargıtay Başkanı Mehmet Akarca, Danıştay Başkanı Zeki Yiğit, Sayıştay Başkanı Metin Yener, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Bekir Şahin, Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanı İbrahim Şenel ve Zonguldak Valisi Mustafa Tutulmaz ile bir araya gelen Dönmez, çalışmalardaki son durum hakkında bilgi paylaştı. Heyette tesis inşaatını gezen Dönmez, daha sonra Karadeniz gazının iletişim hattına bağlantısını sağlamak üzere Sakarya gaz sahasına gönderilecek manifoldu inceledi. Filyos Limanı'nda Demirli Kanuni gemisine de geçen Bakan Dönmez, gazetecilere, doğal gaz projesinin Türkiye yüzyılının en önemli projelerinden olacağını söyledi. Sahada hummalı bir çalışmanın olduğunu belirten Dönmez, karada yaklaşık beş bin beş yüz, denizde iki bin beş yüz çalışanın olduğunu kaydetti. Dönmez, yedi gün yirmi dört saat esasına göre durmaksızın çalıştıklarını ifade ederek, bu gazı Cumhuriyet'in yüzüncü yılında millette buluşturmayı amaçladıklarını dile getirdi. Üretim, iletişim ve kara tarafındaki gaz işleme tesisinde önemli mesafeler aldıklarını anımsatan Dönmez, konuşmasını şöyle sürdürdü: Bugün itibarıyla deniz tarafındaki iletişim hatlarının tamamının inşaatı bitmiş durumda. Test ve devreye alma işlemleri yapılıyor. Bu gazı bu tesisten alıp ulusal doğal gaz iletişim sistemine bağlayacak boru hattı da tamamlandı. Yine orada da test ve devreye alma işlemleri devam ediyor. Dünyanın birçok yerinden yabancı uzmanlar çalışmalara katılmak üzere geliyor. Ama büyük bir kısmını kendi Türk vatandaşlarımızdan oluştuğunu söyleyebilirim. Türkiye Petrolleri burada bu çalışmayı yaparken kabiliyetini de yeteneğini de geliştiriyor. Bir gurur vesilesi. Başta Karadeniz olmak üzere Akdeniz ve dünyanın farklı coğrafyalarında buna benzer projeleri hayata geçirebilecek kabiliyetleri kazandıklarını vurgulayan Dönmez, ben sık sık yurt dışına çıktığımda mevkidaşlarım, bu projeden bahsederek bize işbirliği tekliflerinde de bulunuyor. Bu noktaya kısa süre içerisinde gelmiş olmak bizleri ayrıca memnun ediyor, dedi. Yargıtay Başkanı Akarca, Karadeniz gazının, Türkiye'nin ve milletin gurur kaynağı ve Türkiye Yüzyılı'nın en önemli projelerinden olduğunu söyledi.
Bakan Dönmez ile Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı, T P A O, Genel Müdürü Melih Han Bilgin ve yetkililerden gerekli açıklamaları aldıklarını aktaran Akarca, büyük memnuniyetle gördük ki gazın çıkarılmasına çok yakın noktadayız. İnşallah iki bin yirmi üç yılının ilk aylarında Sayın Bakanımızın da ifade ettiği üzere milletimiz bu gazla buluşacak. Ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını temenni ediyorum, ifadelerini kullandı.